Bugün dış cephe inşaat sektörünün zorlu ama bir o kadar da önemli dünyasını yakından takip ediyoruz. Bugünkü konuğumuz dış cephe yalıtım sistemleri ve yeni yapının sahibi Mehmet Can Yeni Beyefendi var. Kendilerine sorularımızı ileteceğiz. Öncelikle bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz Can Bey.
Ekranlarınızda konuk ettiğiniz için şahsım, firmam ve Yeni Yapı ekibi adına ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Sorularıma şu şekilde başlamak istiyorum. Biz öncelikle bir sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektör içerisindesiniz?
İsmim Mehmet Can Yeni. 2009'dan bu yana Yeni Yapı Dış Cephe Yalıtım Sistemleri olarak şehrimizde faaliyet göstermekteyiz. Bizler aile firmasıyız. 3 kişiyle başladığımız bu yolculuğa şu anda ikinci jenerasyonumuzun yetişmesiyle gerek eğitim hayatlarını gerek de sektörde bizlere destek olarak bugüne kadar destek oldular. Şu anda biz Yeni Yapı adı altında birçok markalar oluşturduk. Gençlerimiz yetişti. Newstone by Yeni Yapı olarak tasarım proje işleri yapmaktayız. Yeni Yapı İnşaat olarak inşaat müteahhitliği, Yeni Yapı dış cephe yalıtım sistemleri olarak sektöre cephe yalıtım mantolama ve dekoratif mantolama işleri yapmaktayız. En son olarak da NK Ticaret olarak da inşaat malzemeleri ve inşaat yapım market işlerini yapmaktayız sektörde.
Sizlere bir diğer sorumu aktarıyorum. Dış cephe için neden yeni yapıyı tercih etmeliyiz?
Yeni Yapı 16 yıllık Mersin'de en eski dış cephe yalıtım mantolama firmasıdır. Yeni Yapı geçmişten geleceğe süreklilik esası alarak, yaptığı bütün işlerini argesini yaparak, bugüne kadar yaptığı bütün işlerin arkasında durarak en iyi şekilde sektöre hizmet veren bir firmadır. Yeni Yapı yaklaşık 15 yıl boyunca gerek mimarisiyle, gerek tasarımcılarıyla, gerek teknik ekibiyle sektörde çözüm ortağı olmuştur bütün firmalara. Bu noktada da biz Yeni Yapı olarak Mersin'deki tüm yatırımcıların, tüm konut üreticilerin cephesinde çözüm ortağı olarak en iyi şekilde projenin ön plana çıkması için çalışma yapan bir firmayız. Biz bunları yaparken de şehrin dokusunu ön plana alarak, şehrin mimarisini düşünerek, klasik ve modern cepheleri de ön plana çıkararak, mimarlarımızın desteğiyle proje müdürlerinin ve inşaat mimarlarının ortak çözümcü noktada buluşarak en iyi projeyi ortaya çıkarmak için çalışan bir firmayız. Bu noktada 16 yıllık tecrübesi olan bir firmayla çalışmanın avantajlarının olduğunu düşünüyorum. Malzeme kalitesi tabii ki önemli ama bizim dış cephede Uygulanabilir bir ürün kullanmak lazım. O da teknik ekibin son derece profesyonel ve doğru bir şekilde uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bizler değer kaybeden projeler değil, değer kazanan projelerle ortak bir şekilde çözüm ortaklığı yapıyoruz. Onun için cephe bizim için çok kıymetli. Son bir dipnot olarak da geçmek istiyorum, müsaadeniz varsa.
Tabii ki.
Biz malum şehir olarak ön planda olan bir şehiriz. Bölgesel hava alanımızla, nükleer santralımızla birçok yabancı yatırımcıyı şehrimize davet ediyor. Şehrimizde gezme fırsatını oluşturuyoruz. Bu noktada konut üreticilerimiz, konut yatırımcılarımız, müstakil ve ticari konut üreten herkes cepheye bir bütçe ayırmışlardır.
Sizlere şu soruyu da sormak istiyorum. Seçilen malzemenin dayanıklılığını ne belirler? Marka mı, ustalık mı?
Malzemenin kalitesi önemli ama dış cephede önemli olan doğru bir uygulama. Bizler de profesyonel ekiplerimizle yaklaşık 16 yıldır sektöre hizmet etmekteyiz. Bizim en büyük özelliğimiz dış cephede çözüm ortaklarımızla, mimarlarımızla ve proje müdürlerimizle koordineli çalışma. Bu noktada şehir için, bina için ve yapı için en doğru projeyi ortaya koymak için şehrin mimari dokusunu ön plana alarak bölgeye göre projeler üreterek en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
En önemli dokusu. Evet, bugün Dış Cephe Yalıtım Sistemleri ve Yeni Yapı'nın kurucusu Mehmet Can Yeni ile birlikteydik. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.